Gel üç numara birlikte gezelim gel.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Aslında kimlik falan seçilirken bakacaktım ama
Öldürebilirsin. Dört, dördü öldürebilirsin. Dördü kesmeyin ha.
neyse işte. Vampir çıktım bu arada. E, izlemişler videoları. Arkadaşlar burada hani var ya, ben ilk başta bir tane video yayınlamıştım. O zaman işte izlemişler onu.
Arkadaşlar altı numara gözümün önünde kesti. Altı numarayı verin bak Allah aşkına gözümün önünde kesti. Şimdi altı numaranın nefesini boş yere harcayacak. Ben kesmedim sen kestin falan bir şeyler uyduracak. Yine. Bana güvenin hadi.
Dur çekeyim şarjı yüz.
Olsa sen de.
Gerçekten altı numara bu arada. Ben güvenlik kameralarından bakıyordum. Ondan sonra altı numara kesti.
E, üç numara senin yalanın var ya yere batsın. Senin yalanın yere batsın. Çünkü ben güvenlik odasındaydım. Sen yalan atma. Vallahi arkadaşlar gerçekten kameradan filan da bakmıyordu. Üç numara bence vampir.
Oğlum en son şeydi. Altı numara benim yanımdaydı. Siz niye yalan atıyorsunuz oğlum? Altı numara benim yanımdaydı ama.
Arkadaşlar burada çok ani bir şekilde videoyu başlattım. Hı.
Ya gençler Allah aşkına bir numara. Safe rapor
Ses kesildi. Acaba benim mi internetim yok?
yapmak yasak diye bir şey var tamam mı? Bir numara gözünün önünde çocuğu öldürdün, safe rapor yaptın.
Altıya verelim. Altı çıkmazsa bir numara ya da üç numara. Net. Ya da bir numara vampir.
Tamam altı çıkmasın ben.
altı numara zaten internete gitmiş. Normalde boş geçerdim de. Neyse.
O... Ba basamazsın. Hiç kimse gitmesin ha. Hiç kimse gitmesin, sadece on numara gitsin bırakın.
Onu kes.
Yapıyormuş gibi yaptım.
Yapma. Yapma.
Ben gittim.
Neyse ben de bari birkaç kişiyi keseyim. İlk gördüğümün topuğuna sıkacağım şimdi. Sıkamadım.
Arkadaşlar üç numara ve bir numara. Ee, bir numara, bir numaraya iki numarayı kesin. Üç numara beni kesin, vampirler kazansın, bu kadar kolay.
Aynen üç numara. Bak sana bu yüzden diyordum. Diğer ikili bizden ya. Bu kolay oldu ya, kazandık. Direkt ikisinden birini keselim de kurtulalım. Veya da bu el dörde ver- verelim otomatik olarak direkt alıyoruz ya. Dörde verin.
Yok.
Bir abi kalmamış. Çok büyük ihtimal.
Arkadaşlar iki numarayı vermedik.
Bilemedim.
Joker.
Değilim.
Yalan.
Değilim.
dört numaraya oy verdim. Şimdi herhalde bir tur daha olacak ya da olmayacak mı bilmiyorum. Olmayacak, evet. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci turdayız. Şimdi şöyle bir şey olacak. Ben burada ölürsem bile beklemek zorunda kalacağım. Tamam, bu turda atlattık. Şimdi arkadaşlar size şunu diyeyim. bir numara, iki numara ve dört numara aynı yerde oynadıkları için
Bir numarayı öldürme. Bir numarayı öldürme. Bir numarayı öldürme.
yani doğal olarak onlar aynı yerde ve ben de vampir oldum. Tabii onlarla bilerek vampir olmaya çalışıyorum. Neden? Çünkü onlar aynı yerde olduğu için ben vampir olursam otomatik kazanırız. En sonunda ben de kuzenimin hesabından gireceğim buraya, olan olacak. Ya ben niye durdum? Şu kesintiye gideyim bari. Öldürdüm onu da, inşallah biri basmaz ya. Burada vent var mı? Vent yok, süper.
Neyse arkadaşlar, biz şimdi yeni tura başladık. Bu turda çok iyi oynayacağımı düşünüyorum. Bir de gene vampir veya joker çıkıyormuşum. Ama köylü çıkmam herhalde. Bel- belki de köylü olurum. Keşke demeseydim. Ölürsem bu arada buradan çıkacağım. Zaten bu kısa olur. Ne zaman ölürsem bu odada o zaman video sonlanacak. Çünkü önceki videolarıma baktım da arkadaşlar neredeyse yapamadım. Bari şunları taksaydım. Neyse bu konuşmasın. Önceki videolarıma baktım işte. Hepsi böyle kırk elli dakika falan. Bu birazcık kısa olsun istiyorum. Ve artık şunun sesini açabilirim.
Ama koyayım. Aa. Aa. Niye bastın yedi numara? Niye bastın?
Numara sen kendinde misin? Butona sen basıyorsun. Bir de boş boşuna basmayın diye hiçbir fikrim yok deyip ona vereceğim diyorsun. Arkadaşlar Joker olabilir ama köylüymüş. İnternete gitti. Zaten kendi gitti. sekiz numara ne konuşuyorsun kendin biliyor musun? Boş boşuna niye basıyorsun?
Ee, dokuz numara zaten e, büyük ihtimalle yedi numaralı Joker'di. Hani oyundan çıkınca köylü gözükebilir ama kimliği Joker çıkabilirdi. Yani a- hayır yani benim ne suçum var? Ne suçum var benim ya?
Ama benim interneti gitmiş.
En son görev yapıyordum şu etrafı temizleyen görevdeydim.
Yedi numara mal, kesinlikle mal. Ben hem de Joker. Ee, hem de e, yani ben kimseden şüphelenmiyorum. Bir daha da hiç kimse boş boş basmasın. Bir daha da hiç kimse boş boş yazma basmasın. Biz iki numarayla birlikte oynuyoruz. Bir numarayla. İki numarayla birlikte oynuyoruz. Yani başka hiçbir şey bilmiyorum.
Dört numara mal mısın? Allah'ını seviyorsan niye bağırıyorsun? Şöyle insaf insaf konuşmak yerine. Sekiz numara sen de mal mısın Allah'ını seviyorsan? Niye öyle mal mal şeyler yapıyorsunuz ikiniz anlayamadım. Yedi numara da mal yani. Niye düdük başına bilmiyorum. Bence herkes boş geçsin.
Ama bu da konuşmuyor. Neyse arkadaşlar, tabii ki de boş geçeceğim.
Arkadan da mesaj sesleri geliyor. Şundan nefret ediyorum. Böyle video çekerken arkadan mesaj sesleri geliyor, ona sinir oluyorum. Ay dur bir dakika.
Evet.
Bak kesin onlardan biri vampir. Çünkü dördü bir arada oynuyor. Tam ben bunu yapmaya başlayınca bombanın çıkması. Neyse. Ezan okunuyor bu arada burada da. O yüzden fazla bir şey demek istemiyorum. Ben biliyordum bunun olacağını.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam dördüncü turdayız. Yani burada ben bazı kısımları kesiyorum. O yüzden video kısa olacak. Çünkü ben önceki videolara baktım gerçekten. Böyle otuz dakika, kırk dakika falan çok fazla olduğu için bu birazcık kısa olacak. Şimdi şu görevleri yapmaya gideceğim ilk başta. İçecek satın alma görevi değil değil mi ok? Şuradan yok gidiyor ya. İşte güvenlik kameralarına gideceğim sonra bütün görevlerim biterse Allah'ın izniyle ve tur bitmezse. Süper. Biri gelirse direkt vent'e atlayacağım. Şimdi kesin beni vampir sanacak. Şuradan şu görevi yapayım da hızlıca gideyim.
Arkadaşlar vallahi on numara. Nasıl lan? Bir dakika. Birisini on numara içine aldı. Sonra geri bıraktı. Hemen on numarayı verelim. On numara bana verin yoksa sizi ben sikerim ha. Tamam mı? Anneni sikerim. Da kızları da oynayan kızları. Kızların annesini de hangi kızları da.
Arkadaşlar duyuyor musunuz ya? Ne kadar terbiyesiz.
Ulan sekiz numara uydurma. Adamı öldürecektin, bizi gördün. Öldürmeye şey yaptın. Hatta orada altı numara vardı, iki numara da vardı. Adamı öldürecektin, bıraktın. Öl şey yapacaktın işte. Bizi görünce öldüremedin. Beni öldürecektin, diğerlerini görünce öldüremedin işte.
Sekiz. Sen ve ben vardım. Sen işte onu içine aldın, gene kenara bırak.
Evet, bu arada ben mühendis seçildim. Bu arada acil durum çıkarsa falan gitmeyin, ben halledeceğim. Mesela elektrik görevini ben hallettim.
Arkadaşlar bak yemin ederim ki altı ile on numara ikisi vampir. Arkadaşlar ben elektrik görevine gidiyordum arkadaşlar. İkisi bir anda oradaydı zaten, ikisi e, üçü bir ara toplanmıştı. E, sonra ben orada görevimi yapamadım arkadaşlar. iki, altı ve on numara orada vardı. Ve kapıları kapattılar. Bir numara mı vardı yanımda? Herhalde hayır. Kaç numara? Ha, evet evet bir numara veya beş numara vardı, ikisinden birisi. <clears throat> Ben ikisinden şüphelendim.
Bak şimdi. Altı numara benim kuzenim. O da vampir değil bak. Yemin ederim bak. Şimdi şimdi o, o konuşamıyor çünkü işte bilmiyor neden konuşamadığını. Onun sesi gelmiyor onun. Bak altı numara vampir değil. Diğerlerini bilmiyorum ama ben en fazla on numaradan şüpheleniyorum. on ve iki. altı numara değil. Bilmiyorum yani ben de tam olarak.
Nergis çıkmış. Neyse.
Beni duyuyor musunuz? beş numara benim kuzenim. İkimiz oyun oynuyoruz. dört numara çok bilmiş konuşma. Tamam mı? Çok bilmiş konuşma. Bilip bilmeden e, altı numara vampir, on numara erkek falan deme. Ha?
Ya bence de.
üç numara.
beşe ver.
üç numara bana verirsin ananı avlarım.
YouTube videosundaydım bu arada.
Lan senden mi korktun?
Duydunuz değil mi? Bakın ne dedi. Bana verirsen bir şey bir şey yap. Ay ay. Neyse bir şey olmaz. Banlarsınız hiç olmazsa en azından. Oha.
Kazandık.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Birazcık kısa olmuş olabilir. Ama işte gördünüz zaten. O küfür ettikten sonrasını ben keseceğim zaten büyük ihtimalle. Zaten sizin görmediğiniz o kadar çok şey oldu ki video normalde böyle bir elli dakika falan olacaktı. Ama ben tabii ki de bunu keseceğim. Büyük ihtimalle bir en geç on üç dakika falan olur. Belki de ondan fazlası da olur. Neyse işte. Videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunu da zaten en geç pazar günü ya da bugün yayınlarım. Az önce zaten bir tane video yayınladım. Bunu da şimdi yayınlarım. Hatta belki de birazdan. Şu an saati söyleyeyim mi size? Saat beşi üç geçiyor. Büyük ihtimalle altı gibi falan yayınlarım. Neyse.
Hoşçakalın o zaman. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de dediğim gibi çekiliş olacak. Aşağı yorumlara weplay I D'nizi bırakın. Zaten kanal açıklamasında benim de diğer hesabımın I D'si var. Oradan da beni ekleyebilirsiniz.